Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölümümüzden. Ee, yanımda yine Kaan var. Ne yaptık? Ee, madene, madene diyorum. Mağaraya doğru ineceğiz. İşte şunu şuraya katayım arkadaşlar. Ya iki üç şey yaptık. Ne yaptık? Demir kask var. Bir de demir pantolon var. İşte demir kılıç var. Artı beş. Yok, artı altı pardon.
Aynen.
Ee, ya Allah ya Bismillah diyelim, girelim. Kaan yolu aç, kapattığın gibi zaten kazmayla da şuraya, neyse kırılmasın o da.
Allah Allah.
Dur şurayı kırayım da.
Bu inmek bayağı bir uzun sürecek ya.
Evet arkadaşlar, bayağı bir açtık geldik. Uğraştırdı bayağı bir. Hadi bakalım.
Burada, burada maden var değil mi? Önden sen gir ya.
Burada iki tane yol vardı, ben biliyorum. İki tane yol var. Ben aç aç.
Önden sen gir. Aynen. Ben açayım.
Dur açalım bakalım şuraya.
Al kılıcını, kılıcını çek. Açtım ben.
Bir tane meşale katsana şuraya. Acil, çok karanlık, çabuk. Heh, evet. Şimdi iki tane yol var. Ee, o tarafa gitmeyelim istiyorsan. Bak şurada bir tane daha yol var. Ben kapattım burayı. Görüyor musun? Gel yanıma.
Gördüm.
Bak. Tam burada.
O orada sıkıntı olabilir ya.
Sıkıntı olabilir mi?
Aynen. İn bak bakayım ya.
O şey geldi. Kemik zombi.
Kaç kaç.
Yok, vurdum ya. Arkası kapalı. Yok. Arkadan da bir yol var. Burada üç tane dört tane yol var burada.
Gel gel. İskelet var burada gel.
Bir ışık at, ışık at. Karanlık oluyor. Video kötü oluyor ya. At.
O parlaklığı açsana. Ayarlarda. O parlaklığı aç.
Bak şurada bir tane daha var.
Gece görüş.
Ok var. Bak ok at, ok atacak, dur. Çekil bakayım buradan. Çekil bir.
Burun.
Tamam.
Ayarlar, ayarlara gel. Eskiye bak. Ayarlara gel.
Video parlaklık nerede?
Video parlaklığı yüzde yüz yap.
yüz yapayım mı? yüz.
Bak karanlıkta bile etkiliyor seni. Nasıl?
O tamam, güzel.
Nasıl şey bu?
Güzel olmuş aynen.
Burada mı inelim?
Ee, evet bir dakika. Şöyle yerim abi.
Burası kapalı yol ya.
Ee, bir dakika, bizim üst tarafa doğru gidelim abi.
Kapalı kapalı.
Dur. Şurayı kapatak. Ee, üst tarafa doğru gidelim. Burayı ne yapalım biliyor musun?
Neredesin?
Arkandayım. Burada yolu var, burada yolu.
Ha, yolu ben şaşırdım, tamam. Burayı ne yapalım biliyor musun?
Tamam.
Kapat burayı, kapat kapat burayı. Kapat abi.
Gel sen.
Kapat burayı. Şuraya da at bir tane taş var mı? At bakayım taşı. Sorun değil yani. At. Heh. Tamam, orayı da kapat. Burayı dördüncü bölümde gireriz. Gel bakalım. Şuradan bir devam edelim. Bakak bakayım neler çıkacak önümüze. Patlayacak. Oo.
<laughs> Bir kere korktum ha.
Neyse neyse, güzel oldu güzel oldu, neyse gel. X P var burada. Bunlar ne oluyordu?
Korktum. Oo, lapis lazuli. Çek çek.
Bunlar çok işimize yarar ama. Topla bak al. Bunlar demir değil mi?
Ben toplayayım, sen beni koru.
Bir tane meşale atalım. Oo bak burası çok güzel olmuş. Aslında var ya, aşağıya güzel bir base yapabiliriz ha bak. Alanı görüyor musun? Gel bakayım buraya.
Bekle, demirleri topla.
Gel, karşıdan da zombi geliyor. Neyse o suda öyle kalmış, gelemiyor. Aa, bir şey buldum.
Oo burası. Oo zümrüt var. Lan düştüm.
Ne oldu?
Düştüm düştüm. Bir şey okluyor beni. Bir yerden okluyorlar beni.
Kim vuruyor sana?
Lan korktum vallahi.
Yanındayım çünkü lan.
Zümrüt var.
Nasıl görmedin? Ne yapacağız?
Zümrütü aldım. Oo şeyler var. Neydi bunlar adı? Obsidyen var. Nether'a gidelim.
Ee, gel gel yukarı çıkmamız lazım, gel.
Sıkıntı yok çıkmakta ya.
Sen taş kat bakayım.
Taş yok bende ha.
Allah Allah, yanımıza bir şey almadan gittik ya. Şu, şunları kırak bakayım bir.
Zıpla bak. Zıpla. Zıpla zıpla buraya zıpla. Havaya zıpla.
Dur. Gel. Çek bir dakika bir.
Sen aşağı bin.
Gel. Bak buraya güzel bir mekan yapsak nasıl olur?
Bak bak şurada altın var. Altın var bak şurada.
Ben burada bir şey daha buldum ama. İşimize yarayacak bir şey var burada. Mavi bir şey var. Bunun içinden bir şey çıkmıyor galiba ya. Yok, bunun içinden bir şey çıkmıyor. Oraya boşuna kazmayalım.
Tamam. Şurada o şeyler falan var. Yol koysana oraya.
Ya.
Yol yap.
Oğlum ben niye çıkamıyorum ya? Üstüme niye kattın şunu? Bak gelemiyorum. Neyse.
Gel gel gel.
Kim vuruyor bana? Nerede? Orada mı o? Ha.
He.
Diye bak yanımıza gelmiş ya.
Yürü yürü.
Ee, ne yapıyoruz? Bak buraya güzel bir mekan yapalım.
Altın yürü.
Tamam mı bak? Bir dakika bekle.
Aha.
O lav var.
Şey var. Dur dur.
Burada su var.
Taş var mı taş?
Ee, kömür var.
Ben seni... Yok yok öyle yapma öyle yapma. Oraya taş diz bak. Taş kır etraftan taş diz, ben de etrafı koyayım.
Dur o zaman. Bunun üstünden mi geçeceğiz diğer tarafa?
Aynen. Taş koyacağım buraya.
Oğlum burada çok yol var ama ya. Hangisini seçeceğiz belli değil arkadaş.
O kırmızı şeyleri toplayacağım. Onlarla otomatik kapı yapabilir. Ya.
Ah, kömür buldum galiba.
Dikkat et yanma bak. Çok altına girme ama. Yani gir.
O bu tarafı kırmak da aman lav gelir bu tarafa doğru. Arkadaş burada da bir sürü kömür varmış ya. Ama
Yanıyor mu?
oy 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 oy. Burada kaldık lan. Gördün mü, sıkışıyordum ha, fark ettin mi?
<laughs>
Lan dedim aa gittik öldük dedim ya. Baksana aşağı doğru gitti lav. Arka plandan çok kötü ses geliyor ha, neyse.
Mağara bizim. Bak bana çok hızlı çalışıyorum ben. Adam geliyor. İskelet geliyor.
Ya arkadaşlar işte indik yani ama daha bir şeyler göremedik de. Bana kafa tutuyor lan o şimdi.
Ha elmas var, elmas var. Elmas var. Elmas çıktı. Oo.
Elmas var. Elmas ama bunlardan bir şey çıkmıyor.
Aynen. O, olmaz olmaz olmaz. Bırak eleme eleme eleme. Eleme. Onunla çıkmıyor tabi. Onunla çıkmaz. Taş da yok. Kardeş o zaman bir en üste gidip geleceğiz biz. Yolu hatırlıyor musun? Gel bak.
Halime bak ya. Ne işe girmiş.
Yol neredendi? Aa bak bak gel.
Şu yarısı öldüreyim ya. Çok e, eğlendim. Nereye gidiyoruz biz şimdi? Oğlum burada çok yol var ya.
Yukarı çıkıyor.
E ne yapacağız yukarı gidip?
Odun falan alacağız. O şeyleri keseceğiz.
C T R L'ye basarak, yani koşarak git. Yemek yok mu?
Var.
Çok çabuk yemek gidiyor ya, hızlı koşuyoruz ya.
Aynen.
<clears throat> Evet, akşam olmuş lan. Bir saat oldu herhalde. Yani oyuna göre bir saat olmuş. Şimdi atalım dışarı. Bir, biftek versene iki tane falan. Üç iki tane, tamam. Evet arkadaşlar, hile kullanmıyoruz zaten, önceden de demiştim. Güzel, bunlar burada kalsın. Hatta ölene kadar bunu kullan.
Birer tane kazma yapıyorum şimdi. Sen hatta aşağıya git dolaş falan filan. Ben gelirim peşinden.
Tamam.
Olur mu?
Tamam. Oo, çok hızlı, çok hızlı.
İzleyenleri sıkmayalım bence. Değil mi kardeş?
Aynen.
Baba merhaba. Arkadaşlar şimdi e, diğer videolarımızda beşinci bölümde bir tane e, oyuncu çekeceğiz yani. E, bir, bir e, çekiliş yapacağız. Bizimle birlikte video çekecek o arkadaş. Bir kişilik yerimiz var.
O mekan patlayacak.
Böyle her videoda e, her videolarda böyle şey yapacağız işte.
Neyse, sıkıntı yok. Tamam, konuş.
E, arkadaşları, bazı arkadaşları çekilişte oyla
Evet.
alacağız yanımıza. Biz de şey çekecekler, video çekecekler. Geliyorum abi.
E, burada ürkütücü sesler çıkıyor bu mağarada ya. Patladı. Patla lan. Patlamadı. Ee, burada çok kömür buldum.
Neresi?
Yanıma gel.
Neredesin? Elmasların orada mısın?
Aşağı in. O ben sana dedim ya büyük mekan var dedim ya. Ya karşıda bir su var. Su birikintisi var.
Yok oraya gitme, gel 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 gel.
Yok gel gel, güzel güzel. Burada açık alan ya. Burada her taraf açık burada. Baya bir boşluk var.
Neredesin ben seni? Anlamadım.
Görükeceğim ben sana şimdi, dur.
Ben o elmasların oradayım, sen gel.
Of, neredesin?
Elmasların yanındayım. Elmasları aldım.
Arkandayım, gel.
Al şunu. Attım al.
Yani bak ok, ok atan geldi ha buraya. Ya. Gel buraya buraya. Ah.
Burada.
Tamam, gel gel gel. Oo bak bura iki. Oh, aa bir şey buldum. Ne? Ah şey bunlar.
Lapis lazuli. Al onları. Gel benimle.
Dur. Oğlum burada bir tane daha yol var.
Boş ver boş.
Tamam oraya da sonra geliriz.
Zombi geliyor. Zombiler basmış burayı. Yandık.
Neredesin?
Geri gel oradan geri.
Ah.
Bak bak zombiler basmış. Gel gel geri gel. Geri gel. Oraya çıkma çıkma, adamlar geliyor.
Gel. Ne adamları ya?
Gel geri çık.
Kimse yok, burası kapalı, gel gel.
Şu şeyleri toplayın. Zombiler geliyor abi bak. Baskın yapıyorlar bize.
Hızlı ol hızlı. Tamam.
Hadi abi.
Hadi gidelim. Allah ne verdiyse. Koş koş koş.
Zombiler nereye gitti? Burada on on beş tane zombi vardı herhalde.
Of iki tane. Biri senin biri benim. Gel. Karşıda da bir bölge var.
Oraya geçemeyiz. Geçemezsiniz. Orası kapalı bir yer. Boş ver. Biz yukarı çıkalım.
Bence aşağı doğru giden bir bölge var gibi bana geliyor. Yol. Tamam hadi gidelim.
Kapatalım burayı da.
Kapatalım. Dördüncü bölümde buraya gelmeyeceğiz ama bak.
Tamam.
Aynen.
Geç be.
Ee, aynen çıkalım.
Tipe bak ya. Tipe gel tipe.
Yeter bu kadar gel.
Yeter mi bu kadar?
Aynen.
Dur.
Burası bizim çıkma yerimiz. Çıkalım mı?
Yeter ya. Dördüncü bölümde diğer tarafa gideceğiz arkadaşlar. Ya mağaradan zaten bak ben bir şey diyeyim mi?
Sonra ise Nether'a gideceğiz.
Mağaradan e, izleyen arkadaşlarımıza sesleniyorum. Ya mağaraya gireriz böyle. Gerekli şeyleri toplarız. Sonra mağarayı kapatırız. Mağara konusunu kapatırız. Ee, savaş, savaşacağımızda eğlencesine girdik yani. Zombileri falan öldürürüz. Genellikle artık şeyde yapacağız bak. Dışarıda şey yapalım ya. Ee, dışarıda bir şöyle bakışalım. Yani burada da yaratıklar falan var. Onları da öldürdük yani. Mağara olmaz. Hem evi falan değiştiririz. Daha güzel şeyler yaparız. Diğer bölümlerde abi.
Aynen.
Bize
Al sen şu botu. Ayakkabılarını giy.
penciklerimiz oldu. Ayakkabılarımız da oldu. Çok güzel. Patlayacak.
Vur bak kaç kaç. Patlamadan kaçtı Allah. Git vur dışarıda vur onu. Patlamasın.
Tamam. Kovalıyorum ya resmen.
Lan.
Oo. Neyse. Ufak bir patlama oldu ya. Sorun değil o. Bakayım çok hasar almış mı? Yo, as- aslında hiç hasar almamış ya.
Burayı kapatalım o zaman.
Zombiler bastı.
İskelet zombi gibi.
Zombi giremez ya. <gasps> Gel lan buraya. Oo, dört can. Etrafta var mı? Yok. Tamam mı?
Son bir zombi öldürümü yapalım.
Vur sen onu. Tamam. Geliyor şey geliyor, böcek geliyor.
Enderman var kaç.
Kaç kaç kaç.
Enderman geliyor kaç. Enderman'ı göster arkadaşlar. Şu yukarıda bir yerde. Aha bak bir yerde gitti.
Geliyor lan, aşağıya girek.
Yok yok gelmiyor. Gördün mü?
Gördüm gördüm, yaklaştı biraz.
O ışınlanacak bak şimdi ben geri. Aha ışınlandı.
Neyse hadi bu, bu videoyu da burada bitirelim.
Burada bitireceğiz bu videoyu. Ama
Aynen.
e, şunları dışarı atayım ya. Gereksiz.
Onları atma, onlar bize lazım olacak.
Lazım olacak da gereksiz ya benlik.
Onlar...
Heh, tamam bu kadar yeter. Mağara aşağıda kaldı. Daha çok bölümler olacak.
Of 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 of.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün de sonuna geldik.
Baksana şu sandığa ya. Bildiğin zengin olduk.
Mağaraya indik işte vesaire vesaire şeyler yaptık. Ben o aşağı boş yeri e, mekan yapalım oraya ya. Diğer bölümde diğer bölümde diğer tarafa gideceğiz ama oraya da bir uğrarız yani.
Aynen güzel güzel. Buraya bir kat daha çekeriz olmadı. Üst kat yaparız. Alt senin üstü benim.
Aynen, burası çok engin oldu biraz ya.
Bir yemek yeriz. Ee, evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bana bir biftek var bak.
Dur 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 dur. Haydi görüşmek üzere diyor.
Öleceğim, çok az canım var. Acım acım, bayağı bir acım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar bakın şimdi videonun altına ben ben de sizinle video çekmek istiyorum yazıp bizimle birlikte video çekebilirsiniz. Ee, artık C S G O çekilişlerimiz olacaktır ileriki zamanlarda.
Evet arkadaşlar.
Değil mi Burak?
Aynen.
Ee, yüz elli aboneye geçince C S G O çekilişini yapacağım ben. yüz elli abonemize. iki yüz olunca da ikinci çekilişi yapacağız.
Aynen.
Değil mi kardeş?
Biz bu videoyu uyuyarak geçirelim. Hatta uyu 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 e, biraz yatalım. Diyemedim yani.
Aynen.
Uyu uyku vakti.
Sadece gece uyuyabilirsin.
Uyulalım. <laughs> Ya dilim dönmüyor. Yatalım buna. Gece uyuyabilirsin diyor. Neyse. Sonlandırıyoruz arkadaşlar videoyu. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Biz e, abone için yapmıyoruz ama yani video emek yapıyoruz. Biraz karşılık abone olarak olsun diyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer bölümde diğer mağarada diğer tarafa gideceğiz bölgeye.
<laughs> Buraya girdim ben.
Yani o kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler arkadaşlar.